Evet arkadaşlar, bugün size Philips'in All in One Cooker'ı tanıtacağız. Gördüğünüz gibi burada kilidimiz var. Mesela böyle açık, böyle kilitli demek. Şimdi açıyoruz. Bastığımızda kapağı bu şekilde açılıyor. Böyle biraz e, frenleme var. Güzel bir şey bence. İçinde ölçü kabı var. E, karıştırmak için bir kepçe gibi bir şey var. Ondan sonra şöyle bir şey var. Bunun tam anlayamadım herhalde. Bu ne olur bilmem. So- bakarız. Sonra şöyle bir iç kısmı böyle. Şöyle bir gösterirken size. <laughs> Heh. Şöyle bir tenceresi var. Teflon gibi. Değil mi hani bu teflon? Burada ölçüleri de var. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Bence gayet güzel bir alışveriş. Parasının hakkını veriyor.